Az kalsın kırıyordum. Uf, hep aynı yere çarpıyorum ya. Buyurun siparişleriniz.
Ketçap alabilir miyim?
Tabii hemen. Ketçapları versene. Buyurun, afiyet olsun. Evet, siparişinizi alayım.
Alo. İşlem tamam abicim. Patron paraların çalındığını öğrenince Banu'yu anında şutlar buradan.
Aferin. Bana bak, hemen toz ol oradan. Sakın dikkatleri üzerine çekme. Ha, parayı da senin çaldığını anlamasınlar. İyi tamam. Hadi haber bekliyorum senden.
Tamam mı yeğenim? Alıyor muyuz artık bu Banu'yu buraya?
Alıyoruz amca, alıyoruz. Biraz daha sabret. Bütün eğlence ondan sonra başlıyor zaten.
Efendim Can?
Banu selam. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Allah idare eder. Kusura bakma, ben o günden sonra seni arayamadım. İşler biraz yoğundu da.
Yok canım, önemli değil. Düşünmen yeter. Aha, sana bu arada haberlerim var. İşe girdim ben.
İşe mi girdin? Hayırdır? Ne işi?
Hizmet sektörü diyelim. Yani iyi olacağız umarım.
Umarım olursunuz Banu. Ben Sunay'ı duydum da. Haberleri aldım yani. O nasıl?
Vallahi pek iyi değil. İnsan bebeğini kaybedince nasıl iyi olabilir ki? <sighs> Aynı şey benim başıma gelse çıldırırdım herhalde.
Haklısın.
Bu ara işlerin yoğunluğundan dolayı onu ihmal ettim. En kısa sürede yanına uğrayacağım zaten.
Gittiğin zaman benim de başsağlığı dilediğimi söylersen çok sevinirim Banu.
Aa, tabii söylerim.
Sen iştesin galiba. Ben fazla tutmayayım seni. Banu, bu arada bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka beni ara, tamam mı? Çekinme.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz.
Ne demek bulamıyorum kardeşim? Öyle şey mi olur? Eleman kasadan parayı çarpıp kaçmış, öyle mi? Vallahi biri bana böyle bir şey yapacak. Aklını alırım adamın, aklını. Tamam neyse görüşürüz.
Banu'nun kasayı fark etti mi acaba patronu?
Etmediyse de eli kulağındadır.
Neyse. Hadi ben çıktım, az işim var dışarıda.
Çıkıyor musunuz Atakan Bey? Ben de size kahve yapmıştım.
İstemez, sağ ol. Görüşürüz amca.
Görüşürüz yeğenim, görüşürüz.
Bu da kasadan aldığım para abi.
Sok onu cebine. O para senin hakkın. Banu senin sayende düşecek avcuma.
Sağ ol abi.
Yardım edeyim mi?
Ay yok canım sağ ol. Bugün belli ki patron solundan kalkmış. Şimdi bir iş iki kişi yapıyoruz diye azar işitmeyelim bir de.
Evet ya, az önce telefonda biriyle konuşuyordu, onu da haşlıyordu zaten.
Bakma öyle olduğuna, çok iyi insanlar aslında. Hak yemez. Yeter ki sen de onun hakkını yeme. Allah vere de bugün kasalar da bir açık çıkmasın. Ben bilirim. Böyle günlerde bilir açık çıksın. Hepimizin canını okur valla.
Aman yok ya, ben kendi kasamı defalarca kontrol ettim. Hiçbir eksik yok çok şükür.
İyi iyi. Sen istersen müşterilerle ilgilen canım.
Tamam canım.
Evet. Artık işleri düzeltmenin vakti geldi oğlum. Baban şöyle kendine uygun bir iş bulsun bakalım. Neler varmış? İlaç mümessili, pazarlamacı, sigortacı. Vay arkadaş. Bunların hepsi koşturma isteyen işler. Ben nasıl yapayım? Vallahi Pelin teyzen iyi ki bu bilgisayarı getirdi oğlum. Yoksa ot gibi oturacaktın, değil mi?
Evet.
Ne eveti? Çok ayıp. Estağfurullah babacım diyeceksin. <laughs> Neyse annen gelsin de ona bir sürü iş başvurusu yaptığımı söyleyeceğim. Artık yük sadece onun omuzlarında değil.
Bu kasa tam. Bu ne bu? Bu kadar param var bu kasada. Gerisi nerede bunun?
Ben bütün paraları oraya koymuştum.
Nasıl koymuştun kızım? Bu kasada dağ gibi açık var. Nerede bu paralar?